Bir dakika sizi bir yere koyayım. Bence öyle konuşayım. Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Zülal. Bugün sizlere uzun bir ara sonra vlog çekiyorum. En son ne zaman vlog çektiğimi gerçekten hiç hatırlamıyorum. Sonunda bir vlog çekebiliyorum. Umarım hoşunuza gider. Bugün birazcık neler yaptım bundan bahsedeyim. Çünkü saat şu an altıya geliyor. Neden bu kadar geç başlattığımı ilk önce sizlere anlatayım. Bugün karne günü. Karne almaya gittik. Sonra bir tane arkadaşımın doğum günüydü. Oradan Taksim'e geçtik. Sonra Zorlu'ya geçtik. E, bu şekilde saat altıyı buldu. Anca eve gelebildim. Şimdi ise arkadaşlar yedi buçuk gibi hazırlanacağım. Ve tekrar ablam, annem, ben evden çıkacağız. Çünkü bir tane tanıdığımız Y K S'ye girecek. Onun için tatlı yemeğe falan gideceğiz. Şimdi o yüzden ben birazcık evde oyalanacağım. Sonra yedi olur zaten saat. Yavaştan hazırlanmaya başlarım. Sonra da evden çıkarız yavaş yavaş. Bu şekilde yani şimdi ben bir üstümü falan değiştireyim. Daha üstümü de değiştirmedim. Tekrar görüşeceğiz. Hazırlanmaya başlayacağım. Ne giyeceğim bilmiyorum. Çünkü tam olarak nereye gideceğimize karar veremedik. Ee, rahat bir şeyler giyeceğim. Eşofman falan giyerim. Şimdi hemen ne giyeceğimizi seçelim. Ee, aslında hava çok sıcak. Ee, şimdilik giydim. Büyük ihtimalle çıkartırım. Sadece akşam birazcık serin olur belki diye aldım. Bu şekilde yani. Şimdi çıkıyoruz. Şimdi çıktım. Bu arada saat şu an yediyi on iki geçiyor. Bu şekilde yani şimdi hemen gidelim. Bu arada hiçbir şey yemedim daha. İlk önce bir iş yerine uğrayıp yemek yiyeceğim. Bu arada ablam kamerada gözükmesin diye kenara çekil dedim. Ablam e, yukarı merdivenle çıkmaya başladı ve ben normalde asansörden korkuyorum. Kalmam herhalde. Geldik. Ay. Tövbe bismillah. İkinci kat mıydı? Annemlerin iş yerini unuttum. Şükürler olsun ki yemeğimi yedim. Ee, sabah kahvaltısı yapmıştım. Sabah kahvaltısı dediğim aslında saat on iki gibi hamburger yedim. Ondan beri açım. Ee, neyse. Ee, şimdi çıkacağız. Birazcık plandan bahsedeyim. Çünkü annem şu an bir telefonla konuşuyor. Ondan sonra hemen çıkarız. Ee, İlk önce okey oynamaya gideceğiz. Sonra oradan tatlı yemeğe geçeceğiz. Bu şekilde minik bir planımız var. Şimdi geldik. Bu arada hava aşırı güzel. Ne sıcak ne böyle soğuk. Çok ılık bir hava var. Ay gökyüzü de çok güzel.
Şimdi biz e, Yaseminlerle buluştuk. Şu an atları göremiyorsunuz ama zaten ben de göremiyorum ama şuralarda atlar var. Neyse görmüş gibi yapalım. Bakın şurada. Gidelim gidelim, yürürken konuşmak daha iyi oluyor. Şimdi arkadaşlar biz eve geldik. Bayağı da saat geç oldu. Yani uykum geldi benim. Ee, işte bu saatlerde uyumaya alıştığım için okuldan dolayı birazcık erken uykum, erken uykum geldi. Bir de bugün çok yoruldum yani. İşte Taksim'e gittik, oradan e, Zorlu'ya geçtik. Hep metroya bin git yürü. Yoruldum yani. Ee, bu yüzden eve gider gitmez büyük ihtimalle uyurum. Tekrardan merhaba. Videoyu bugün de devam ettirmeye karar verdim. Çünkü çok kısa oldu. Sadece okey oynadığımız kısmı çekmişim zaten. Tatlıcıya giderken hiçbir şey çekmemişim. Ve eve geçtiğim zaman da çok yorgundum. Çünkü o gün full dışarıdaydım. Direkt uyumuşum. Ee, bu yüzden de çok kısa oldu. Ben de dedim ki bugün yine devam ettireyim. Bugün dediğim iki üç gün sonrası. Hatta size tarihi de göstereyim. on altı Haziran ve şu an saat on ikiye geliyor. Ben neler yaparım bilmiyorum ama öylesine bir açayım dedim. Videoyu editliyordum tam da. Devam ettireyim. Minik bir odamı toplamayı düşünüyorum. Aslında çok dağınık değil, hatta hiç dağınık değil ama ortalıkta birkaç bir şey var. Onları kaldırırım. Belki şu kütüphanemi düzenleriz. Çünkü orada dokuzuncu sınıf kitaplarım falan var. Öyle yani, kolum da ağrıdı bu arada. Neyse, hadi toplayalım. Şimdi odamı topladım. Hatta bir yarım saat falan video çekmedim. Telefona baktım. Çünkü benim yine yaz tatili klasiğim başladı. Canım çok sıkılıyor. <laughs> Şimdi ben de İngilizce çalışmaya karar verdim. Bu yaz tatilinde birazcık İngilizce çalışmam gerekiyor. Çünkü çok fazla kelime eksikliğim var. Biliyorsunuz ben İngilizce kursuna gidiyorum. Gramer olarak çok şey öğreniyorum ben İngilizce kursundan ama e, kelime olarak çok eksiğim olduğunu düşünüyorum. E, bu yüzden de kelime öğrenmem gerekiyor ve ben de ne izleyeceğim tahmin edin.
Bence çok etkili bir e, çizgi film. Peppa Pig. <laughs> Evet, duyduğunuz gibi Peppa Pig izliyorum ben. Aşırı güzel bence. Ee, gerçekten şu an dalga geçer gibi söylüyorum ama gerçekten ben Peppa Pig izliyorum. Peppa Pig izliyorum. Ve e, nasıl çalıştığımı da şimdi sizlere göstereceğim. Şimdi ilk önce Peppa Pig açıyoruz. Kaçıncı bölümde kaldığımı hatırlamıyorum ama bir bakacağım ona. Tureng'in uygulaması var bildiğiniz üzere. Ama bu e, farklı Vocabulary uygulaması. Onu yükleyin. Şimdi başlıyoruz.
I'm Peppa Pig. It's, it's home, girl. It's slipping away again. And now my love for you is so strong, girl.
Şimdi ben çalışmayı bitirdim. Bir bölümü izledim. Bir bölümde dört tane falan vardı. Ee, şu şekilde bu arada bunlara çalışacağım şimdi. Ee, gördüğünüz gibi bunları kaydettim. Buradan kelime kartları var. İlk önce buradan bir çalışırım. Burada bütün kelimeler var bu arada daha önceden kaydettiklerimde. Sonra çoktan seçmeli yaparım. Dinleme pratiğini atlayacağım çünkü o çok zaman kaybettiriyor ve şu an gerek yok. Ben bunu bu şekilde bir iki gün arda arda yaptığımda kelimeler aklıma yerleşiyor. Çok iyi oluyor. Arada bir bu arada cümlelere de bakıyorum. Onları da size göstereyim. Şu şekilde örnekler diyorum. Burada bir sürü de cümle çıkıyor. Yani eğer siz de İngilizce çalışıyorsanız bu şekilde ilerleyebilirsiniz. Sizlere de bir öneri olsun. Şimdi bunlara çalışalım. Canım o kadar çok sıkılıyor ki yani okul olsa bu kadar sıkılmazdım. Ee, neyse şimdi ben kahve yapacağım. Ee, bilmiyorum, böyle garip bir şeyler yapmak istiyorum. Aslında canım çok hamburger çekiyor ama e, akşam galiba mantı yiyeceğiz. Neyse. Bu yüzden sizinle birlikte kahve yapacağız. Arkadaşlar sütümüz bu kadar kalmış. O yüzden bununla <laughs> idare edeceğiz. Şimdi yaptım. Çok az çıktı çünkü süt kalmamış. Ben de direkt bakmadan yaptığım için, yoksa hiç yapmazdım ama neyse içelim. Yani normal kahve aslında, neden bunu çekiyorum bilmiyorum ama yaz tatilinde çekebileceğim video fikirlerini ajandama not edeceğim.
Hiç çekmemek, ay, hiç çekmemek üzere not edeceğim. Çünkü her zaman böyle yapıyorum. Yaz tatili geldiğinde aklımdaki fikirleri bir yere not ediyorum. Ve o video fikirleri asla çekilmiyor. Ama bu sefer çekeceğim. Çünkü yaz tatilinde gerçekten çok video çekmek istiyorum.
Spent all the love I saved. We were always a losing game. Small town boy in a big arcade. I got addicted to a losing game. Oh, oh, all I know, all I know, loving you is a losing game. I've spent all the love I saved. We were always a losing game. Small town boy in a big arcade. I got
Videom bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bu tür vlogları sever misiniz? Sevdiniz mi? Veya devamını ister misiniz? Yorumlara da yazabilirsiniz. Bir sonraki videomuz ne hakkında olsun ya da böyle bir video isteğiniz var mı? Bunu da yazın lütfen. E, çekmeye çalışacağım bu yaz tatilinde. Diğer güzel videolarımda görüşmek üzere. Hoşçakalın.